Değerli velilerimiz, sevgili öğrencilerimiz, herkese merhabalar. Özellikle bu hafta Instagram'dan çok fazla soru geliyor bu konu hakkında. Almanya'ya gittikten sonra yapılması gereken resmi süreçlerle ilgili bilgilendirici bir video paylaşmak istedik. Evet, kurumda biz danışmanlık hizmeti verdiğimiz öğrencileri adım adım yönlendiriyoruz. Belirli bir süre yanlarında eşlik edebiliyoruz onlara takıldıkları noktada ama birçok velinin bu tarz bilgileri alma şansı olmuyor. Onun için bugün biz Fikret Karakoç'la birlikteyiz. Adım adım aslında biz neler yapıyoruz, öğrencilerin neler yapması gerekiyor Almanya'ya gidiş sürecinden sonra. Yani gidiş süreci derken neyi kastediyoruz? Evet, kabullerimizi aldık, kayıt işlemini gerçekleştirdik ve artık konsolosluktan da vizemiz geldi ve Almanya yolculuğu başladığı anda orada neler yapmamız gerekiyor? Evet, Fikret hoş geldin. Şimdi adım adım seninle ilerleyeceğiz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Evet, öğrenci vizesi de çıkıyor. Uçak biletini de aldı, uçağa bindi, gidiyor. Hatta bunun öncesinde ilk aşama olarak yurt ya da bazı öğrenciler ev kiralama marifetiyle de orada konaklama işini çözmeyi istiyor. Fakat Almanya, İsviçre, Avusturya üçgeninde danışmanlar çok fazla bu konuya müdahil olamıyor. Neden olamıyor? Bir bunların detaylarını alalım. Çünkü hem WhatsApp gruplarında hem de sosyal medyada bu konuyla ilgili çok bilgi kirliliği ve yanlış yapılan reklamlar var. Evet, ilk resmi sürecimiz yurt ve ev bulmayla başlıyor. Bununla ilgili neler söylemek istiyorsun?
Öncelikle bölgemizi tabii ki gittiğimiz, üniversiteyi kazandığımız bölge çok önemli. Hangi bölgede eğitim, öğretim sağlayacaksak aslında öncesinden bu bölgeyi araştırıp ona göre yurt yönlendirmesi yapılması gerekiyor. Hani danışmanlar olaraktan da baktığımızda yurtlara neden biz yönlendirme veya kayıt işlemlerini kendimiz yapmıyoruz? Çünkü şahsa münhasır baktığımızda. Yani bu yurtların da yine veliler tarafından hangi odada kalacak, kaç odada kalacak, fiyat aralıkları ne olacak, bunların hepsine yön çizmek gerekiyor. Ama soruya geri gelmek gerekirse baktığımızda bölgeye göre bazı bölgeler yurt olaraktan arayış içerisine girmelisiniz. Bazı bölgelerde ise ev arayışına geçebilirsiniz. Bunlar ev arayışı derken işte 1+1 ya da bir stüdyo daireler de olabilir. Ve burada yine ailelerin baktığımızda fiyat araştırması ya da ücretlendirme kısmında ne kadar bir maliyet yapmak istedikleriyle doğru orantılı olacaktır. Ancak bu yıla baktığımızda veliler hangi bölgelerde eğitim görmesinden ziyade atıyorum Stuttgart'ta, München'de, işte Berlin'de farklı farklı bölgelerde gidip de kendilerine özel yurt anlaşmaları yaparaktan yani bütün piyasayı aslında belli bir yerde bloke etmiş durumda oldu.
Ve bu anlaşmaları yaptıktan sonra da sıraya giriyorlar aslında baktığımızda.
Sıraya giriyorlar aslında.
Sıraya girmekten ziyade de dediğim gibi farklı şehirlerde anlaşmalar yaparaktan da böylece güncel bir öğrenci kazanmış olduğu üniversitedeki bölgedeki yurt arayışında, yani yurt bulma sorununu da çözemez duruma geldi. Çünkü Almanlar da şaşırdı. Yani baktığımızda diğer taraftan 3-4 bölgede, şehirde yurt anlaşması yapmış olan bir veli bu sefer hatta zincir olan yurtlar olabiliyor. Bunlar birbirinden haberdar olduklarında şaşırıp kalabiliyorlar. Çünkü aslında yurt arayışı siz üniversiteye yerleştikten sonra veya yerleşiminiz gerçekleşmeye yakınsa bir durumda o zaman arayışa geçmeniz gerekiyor. Veya yıllar öncesinden ben yurt sırasına girdim, işte mail attım veya farklı danışmanlardan ya da öğrencilerden de duyuyoruz, WhatsApp gruplarından sıraya giriyoruz. İşte biz nedir mail atıyoruz. Ancak zamanı geldiğinde de bu sefer ne isteniyor? Bu öğrencilerin kayıt belgesi istenebiliyor. Sunmadıkları zaman zaten sil baştan aslında sıranın en sonuna yeniden atılıyorlar baktığımızda.
Aslında boşu boşuna da sıraya girmiş oluyorlar ve özellikle 2025 yılı itibariyle bu tespit edildiği için, yani senin de ifade ettiğin gibi velilerin ve öğrencilerin farklı yere sıraya girip onlara sıra geldikleri zaman tamam ama şu anda bizim elimizde kayıt belgesi yok dendiği durumda ya da bu tespit edildiği durumda artık Almanya'da bir kefil istenir hale geldi. Çünkü siz her yere adınızı yazdırıyorsunuz ama daha sizin nerede kayıt olacağınız belli değil, nerede okuyacağınız belli değil. Bu da işin açıkçası biraz güvensizliği de Almanlar açısından beraberinde getirdi. Özellikle en çok vurguladığımız konu, lütfen bunu yapmayın. Yani önce bir başvuracağınız üniversiteler belli olsun. Önce bir kabulleriniz gelsin. Hani ne şekilde netleşeceksiniz? Nerede siz bu kayıt işlemini yaptıracaksınız? Aşağı yukarı bu belli olduktan sonra danışmanınız ya da kendiniz süreci yönetiyorsanız eğer, kendiniz kayıt işleminize geçtikten sonra özellikle son 3 yıldır yüz yüze veliler hemen atlayıp gidiyor. Yüz yüze bu yurt işini halletmeleri daha verimli oluyor. Doğal olarak da üçüncü bir kişi zaten araya giremiyor. Yani bir danışman ancak size belirli başlı linkleri iletebilir. Bir yurt linki ya da ev bulma süreci devreye girdiği zaman aslında o ev sitelerinden sahibin gibi.
Aynen, sahibinden.com gibi belirli Almanya'da, İsviçre'de, Avusturya'da kullanılan ve güvenilir olan siteler var.
Evet.
Çünkü bu arada da burada da çok dikkatli olmak gerekiyor. Bazı yine aldatıcı ya da işte kandırıkçı ne denir, aldatıcı kişiler de ortaya çıkabiliyor.
Evet, aldatıcı.
En güvenilir sitelerden bunların araştırmasını yapmak gerekiyor tabii ki.
Peki.
Şimdi yurdu kiraladık ya da evi bulduk. Tabii ki doğal olarak biz bu kiralama işlemini yaptıktan sonra elimize bizim bir ikamet belgesi geçiyor. Şimdi yurtlardan da bir belge alıyoruz. Ve ikinci aşama olarak bu konaklama işini çözdükten sonra öğrencinin belediyeye gitmesi gerekiyor.
Doğrudur.
Orada ne yapıyor? Belediyede ne yapıyor?
Şimdi Almanya'ya giriş yaptıktan sonra siz ister yurt ister evle hani bir kira sözleşmesi yaptıktan sonra Wohnungsgeberbestätigung dedikleri bir belge var. Yani bu nedir? Sizin aslında yurttan alacağınız ya da işte ev kiralaması yaptıktan sonra size verilecek olan bir belgedir. Bu da nedir? Mal sahibinin ya da işte yurt sahibinin ya da yurt yetkililerinin size verdiği bir teyit yazısıdır. Bu teyit yazısıyla da birlikte ben artık nedir? Türkiye'deki gibi ikametgah değişikliği yapıyorsunuz aslında. Nedir? 14 gün içerisinde Almanya'ya giriş ya da İsviçre'ye ya da işte farklı Avusturya'da olabilir aynı şekilde. Buradaki belediyeye ne yapıyorsunuz? Anmeldung dediğimiz oradaki bildiriminizi yapıyorsunuz. Yani oradaki yine Ausländerbehörde ya da işte oradaki yine yetkili belediyelerde Rathaus olabilir, farklı alanlar olabilir. Bölgeden bölgeye bu değişiklik gösterir. Orada bildiriminizi yapıyorsunuz ve artık oranın ikametgah durumuna geçmiş oluyorsunuz.
Yani ben geldim buradayım diyorsunuz. Bunu da resmi olarak aslında belgeliyor oluyorlar.
Aynen doğrudur.
Şimdi belediyeye gidildi. Hemen arkasından bir vergi numarası ya da sigorta numarası öğrencinin alıyor olması lazım. Yani evi kiraladım. Bunu bildirdim belediyeye. Hemen arkasından da buna istinaden benim orada bir sicil numaramın oluyor olması lazım.
Doğrudur.
Bunu nereden alıyorlar?
Bunu da ya posta yoluyla size ev adresine ya da işte yurt adresine gönderilecektir. Eğer böyle bir durum yoksa gönderilmediği zaman da direkt zaten nedir? Yeniden oradaki Ausländerbehörde'ye ya da belediye dediğimiz hani yere giderekten siz oradan yine vergi numaranızı ya da sigorta numaranızı, daha doğrusu vergi numaranızı almanız gerekiyor ki diğer adımlarda da sizlere gerekli olacaktır.
Şimdi vergi numarası almadan bir telefon hattı almak da mümkün olmuyor. En azından bazı bölgelerde şununla karşılaşıyoruz. Biz size normal faturalı hat veremeyiz. Kontürlü hat veriyoruz diye. Onun için bu numaranın alınması aslında telefon hatlarında da öyle değil mi? İşe yarıyor.
Şimdi geçici telefon hattı alabilirsiniz. Hazır, hazır kart dediğimiz hani kartlardan faydalanabilirsiniz. Bazı telefon firmaları hani bunu direkt de verebiliyorlar ama çoğu zaman son zamanlarda sizin yine orada baktığımızda bu vergi numaranız ya da ayrıca bu konuya da geleceğiz. Hani hesap Almanya'da bir banka hesabınız olması gerekiyor ki bu Türkiye'deki KMŞ hesabı gibi bir sistem aslında Schufa sistemi de devreye girmiş olması gerekiyor. Onun üzerine de rahatlıkla bir hazır hat alabilirsiniz.
Aslında burada biraz ekonomik açıdan da sicili, öğrencinin sicili işlemeye başlıyor. Yani bir telefon numarası hat aldıktan sonra ifade ettiğin gibi banka süreci devreye giriyor. Fakat banka süreci Türkiye'deki gibi yürümüyor aslında.
Burada öğrencinin bankada adım adım ne yapması gerektiği, bununla ilgili biraz bilgi verebilirsen.
Burada da özellikle hani direkt kapıdan gittiğinizde bankaya büyük ihtimalle size şey diyecekler, ne diyecekler? Yani bizden randevu alın, öylelikle size öğrenci hesabı özellikle açılması gerekiyor tabii ki. E-mail yoluyla o bankayla iletişime geçerekten gün randevusu vereceklerdir size. Ama yine yanınızda işte pasaportunuz, işte nedir belediyeden alınacak ya da size posta yoluyla gönderilen vergi numarasıyla nedir bankaya gitmeniz gerekiyor. Bankaya gittikten sonra zaten orada sizlere yardımcı olacaklar. Öğrencimizin aynı şekilde öğrenci banka hesabı açılması gerekir ki daha sonradan da öğrencimizden aylık kesintileri yapılmasın. Burada da benim önerim olacak şu şekilde, yani bölgedeki banka otomatları nerelerde fazlaysa aslında o bankadan hesap açtırmak olur. Çünkü son zamanlarda özellikle Türkiye'de duyuyorum işte TEB Bankası'ndan açtırın, şu bankadan açtırın, hani daha kolaylıkla işlem yapabilirsiniz. Ya da N26 dedikleri banka hesabı var. Bence veya bizim önerimiz aslında baktığımızda yine bölgedeki dediğim gibi hangi banka, yerel bankadan ne kadar fazla otomatı varsa, çünkü neden diyeceksiniz, bu öğrencimiz oradan da rahatlıkla her zaman para çekebilmesi lazım. O bankadan hesap açtırmak ve böylece de zaten bir yandan da Schufa dediğimiz KMH sistemi de devreye girecek ve Fintiba ya da Expatrio dediğimiz blok hesabını da buraya bağlayabilirsiniz tabii ki.
Evet, özellikle çocuklarınız gittiği zaman eğer garantör durumu yoksa bildiğiniz gibi diğer videolarda da bahsetmiştik, bir meblağ yatırıyorsunuz ve bu meblağ öğrenci oraya gidip banka hesabı açıldıktan sonra 12'ye bölünüp aylık bir ücret gibi öğrenciye geri yatıyor ve bu banka hesabı olmadan bu blokeyi de kaldırmanız mümkün olmuyor. Dolayısıyla banka hesabı önce randevu alıyorsunuz, banka hesabınızı açtırıyorsunuz. Bu işlem bir hafta kadar sürebiliyor. Ondan sonra Fintiba ya da Expatrio hangi sistem üzerinden bloke hesap açtıysanız oraya bildiriyorsunuz ve çok kısa bir sürede bloke kalkıyor ve öğrencinin hesabına o yatırdığınız para aydan aya yatmaya başlıyor. Ve banka hesabını da açtık. Öğrenci oraya gittikten sonra şunu çok atlıyor. Bir yıl içinde yabancılar şubeye gitmek zorunda kalıyor. Buna çoğu öğrenci gitmiyor ya da atlıyor. Sonraki süreci de senden alabilirsek.
Aslında arada yine bir başka bir sürecimiz de var. Şimdi oturumunuzu bildirdikten sonra bir de Türk konsolosluğuna da yine bildiriminizi yapmalısınız. Ben artık buradayım, ikametgahım burada. İşte Münih'se München Başkonsolosluğuna giderekten ya da işte Berlin, Berlin Başkonsolosluğuna giderekten de ben öğrenci olaraktan buradayım. Artık nedir? Çünkü Türk konsolosluğunun içerisinde de yine Ateşelik var, eğitim ateşeliği var. Oraya da yine öğrenci olaraktan bildiriminizi yapmanız önerimiz, hatta yapmalısınız da. Ve diğer taraftan erkekler için de özellikle askerlik şube bildiriminde yine konsolosluk üzerinden ben artık buradayım, burada öğrenciyim, burada yaşıyorum. Hani bunun da bildirimi yapılması gerekir. Alman konsolosluğunda gittiğinizde tabii hani vizenizi aldığınızda bir yıllık vize verilecek size. Bu vizenin bitmesinden önce, yani benim önerim büyük şehirlerde özellikle en az vizenin bitmesine, oturum vizeniz çünkü Alman konsolosluğunda bir yıl veriliyor ve 6 ay öncesine kadar da aslında yabancılar şubeye yeniden oturum izniniz için başvuru yapmakta fayda olur. Büyük şehirlerde bu München olsun, Berlin olsun ya da Frankfurt gibi olsun bu süreçler biraz daha uzayabiliyor. Çünkü bu bildiriminizi sizin vizeniz bitmeden yapmanız gerekiyor ki o ülkede yine oturumunuz, öğrenci vizeniz nedir? Devamlılığı sağlansın. Büyük ihtimalle de zaten sonraki aşamalarda bu bir, bir buçuk, iki yıla kadar, hatta 2,5 yıllık nedir? Oturum vizesi verilecektir size. Ancak son zamanlarda özellikle vizesi bitenler veya öncesinde bildirim yapmayanlar Fiktionsbescheinigung dedikleri, yani geçici süreli acil durumlarda yurt dışına çıkmak için kullandıkları belgeler veriliyor. Hani bu benim önerim olmayacaktır. Çünkü nedir? Almanya'daki yetkililer de bunu kendilerine fayda sağlayaraktan kısa süreli oturum izinleri veriyorlar. Bu Fiktionsbescheinigung aslında geçmişte sizin kullandığınız nedir? Oturum izninizin işte devam ettiği anlamına gelir. Bundan ziyade gerçekten öğrenci oturum alması daha önemlidir tabii baktığımızda.
Oturum almak önemli. Şimdi bugünün videosunu, bugünün konusunu toparlayacak olursak, önce gideceğiniz yer belli olduktan sonra, yani üniversitenizin kaydı gerçekleştikten sonra yurt ve ev olayını halletmeniz, sonra belediyeye gitmeniz, sonrasında vergi ve sigorta numaranızı almanız, ondan sonra gerçek telefon hattını alabiliyor olmanız, sonrasında banka işlemleri ve konsolosluk süreci ve yabancılar şubeye oturumunuzun bildirmesi şeklinde ilerleyen bir silsile olması gerekiyor. Bunları öğrencinin orada atlamaması gerekiyor. Çünkü yarın öbür gün ülkesine gelmek istediği zaman giriş çıkışlarda problem yaşamaması için bu resmi prosedürleri takip etmesi önemli olacak. Bugünün konusu buydu. En önemli uyarılarımız ve en özet başlıkları da bu şekilde derleyip toplayıp sizle paylaşmak istedik. Çok teşekkür ediyoruz verdiğin bilgiler için.
Aynı şekilde ben teşekkür ederim.
Yeni bir videoda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.